Selamlar herkese. Bugün yapmış olduğum dalıştan bir kesit paylaşmak istedim sizlerle. Hem merakınız varsa bu spora merakınızı gidermek hem de birkaç sizle bilgi paylaşmak istedim. Şimdi yaklaşık altı yedi metreye nefes tutarak iniyoruz. E, taşa kendimizi gizledik ve silahımızı taşa vuruyoruz. Bunun sebebi balığın dikkatini çekmek, balığın daha da yaklaşmasını sağlamak. Balık merak duyup yanımıza gelecek az sonra. Burada neredeyse sadece başımı hareket ettiriyorum. Gözükmüyor ama vücudunuzun herhangi bir uzvunu hareket ettirirseniz oksijeni emer ve dip süreniz azalır. Dipte o kadar kalamazsınız, nefes tutamazsınız. Bu yüzden az hareketlerle hem balığı kaçırmıyoruz sakin hareketlerle. Gördüğünüz gibi yaklaşık kırk iki saniyede balık kadraja girdi. Atışımı yaptım. Güzel de bir atış oldu. Nişanınızı geliştirebilirsiniz yavaş yavaş. Kıyılarda daha küçük balıkları atarak da nişanınız gelişir. Burada yüzeye çıkıyorum nefeslenmek adına. Şu an balık yaralı. Balık ölmedi direkt yani. Balık yaralı olduğu için acı çekiyor şu anda. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bir an evvel acı çekmesin diye balığı öldürmemiz gerekiyor. Biz zıpkıncılar arasında da bunun terimi balığı söndürmektir yani. Şu anda ne yapacağım? Beyin ölümü gerçekleşsin, acı çekmeden direkt ölsün diye kınından bıçağımı çıkardım ve kafatasını deliyorum şöyle. Balık için ne yaptı şu anda? Işıklar söndü. Artık balığın ışıkları kapandı diyelim. Bu sporlara merakınız varsa, böyle denizle ilginiz yüksekse eğitim alarak bu sporu yapabilirsiniz. Herkese tavsiye ederim. Sağlıklı kalın efendim. İyi günler.